Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle otobüs simülatörü oynuyoruz. Tekirdağ Antalya yolunda oynayacağız. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Oyunun birazcık geç başlıyor. Yani bilet satışını bekliyoruz. Onun için oyun geç başlar. Evet arkadaşlar, aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Zil butonuna tıklayıp yeni gelen bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayalım şöyle. Arabayı çalıştıralım. Yan aynayı açalım. Evet, şöyle güzel park edelim aracımızı. Evet arkadaşlar, güzel bir yolculuk olur inşallah ve oyunumuza başlayalım.
Arkadaşlar ben oyuna daha yeni başladım. Sadece Antalya seferini ve arabayı azıcık modifiye ettim. Başka bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar, yolumuza başlayalım. Arkadaşlar bugün kurallara uymaya dikkat edeceğim. Diğer başka bir günde hızlı gitmek için, yani en hızlı ne kadar sürede gidebiliriz ona bakacağız. İnşallah onun videosu da gelecek arkadaşlar. Siz videoyu beğenmeyi unutmayınız. YouTube'a yeni başladım. Telefondan çekiyorum. Yani fotoğraf makinesiyle çekmeyi deneyeceğim bir kez. Ondan sonra bakarız. Şöyle devam edelim yolumuza. Şöyle adamların şöyle. Arkadaşlar size şurada ufak bir tüyo vereyim. Mesela siz bu yokuştan geçerken yani neydi onun ismi? Hız sabitlemeyi açmıyor olabilirsiniz. Fakat burada hız sabitlemeyi açarsanız sadece çıkar işte hız sabitlemeyi açarsanız çıkarken mesela ben 65'e ayarladım. Sadece 64'e düştü. Başka düşmedi. Mesela siz de böyle gaza basarak çıkmayı denersiniz kendiniz fakat ama arabanın şeyi düşer. Yani neydi onun ismi? <laughs> Yani hızı düşer arabanın ama böyle hız sabitleyici yaptığınız için düşmüyor. Bunu söylemiş olayım.
Oyuna yani yeni başladım. Benden çok şeyler beklemeyin. Şu anda otobüs almayı planlıyorum sadece. Diğer firmada sandviç veriyorlarmış. Al sana. Allah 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 Allah. Ağaçlara ağaçlara çarpmadan şöyle. Ah, kaza yaptık. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kapatalım şunu. Azıcık hızlanalım. Direksiyonum arabanın hareket yönünü direksiyona çevirdim. Çünkü direksiyonla mesela tuşla oynadığınızda mesela tek tek yani basmak zorunda kalıyorsunuz uzun süre falan. Yani şöyle mesela direksiyon şöyle yapınca dikkatli dönmüyor. Şöyle yapınca mesela o virajlarda çok işime yarıyor. Ondan direksiyon seçtim. Ve işte mesela şöyle düşünün. Bir araç oyununu, araba oyununu mesela klavyeden oynuyorsunuz veya direksiyondan oynuyorsunuz. Onu öyle düşünün yani. O rahatlığı veriyor bana. Ben de öyle seçiyorum. Tuşları kullanmıyorum o yüzden pek. Şöyle. Antalya yoluna giderken dağlar. Evet. Antalya'da dağların oradan gidildiğine göre dağlar gözüktü. Böyle yani şehirleri çok güzel yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle Antalya'yı yeni almıştım. O da çok hoşuma gitti. Antalya Büyükşehir Belediyesi yazıyordu. Ayrıntıları atlamamışlar. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim.
Ah, kaza yaptık. Görmedim, pardon, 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 pardon. Neyse, pardon. Şöyle diğer kameralardan da bakalım. Arabanın dışında ses çok geliyor. Arabanın dışında ses çok geliyor. İçinde azalıyor. Çok güzel yapmışlar oyunu. Harika. Oo. Abi, içinden oynayınca çok hoşuma gidiyor. Kardeşim arkada oyuncaklarıyla oynuyor. Onun kusuruna bakmayın. Hani konuşuyor. Video çıkmış olabilir. Şöyle gaza dokunalım. Virajlı yollar ama olsun. Şöyle gaza basalım azıcık arkadaşlar. Virajlı ama olsun yollar yani boş geçiyor genelde. Ah, kırmayalım kırmayalım. Ah, kaza yapmayalım. Oo, araba arkası. Yani ben bu arkayı bilmiyordum. Arkası kayıyor gibi geliyor arkadaşlar. Yani böyle keskin dönüşlerde falan çok güzel oluyor. Şöyle. Şu ışıkları falan çok düşürmüşler. Yani çok güzel olmuş oyun. Oyunda bazı hatalar düzeltildi diyordu. Güncelleme geldi demin galiba. Yeni girmiştim oyuna. Ne zaman geldiğini bilmiyorum. Ne değiştirdi acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle yavaş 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 gidelim. Merhaba Hacı abi. Oo, kenara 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 kenara.
Evet, üçlü şerit geldi. Double yol. Eskiden arkadaşlar dümdüz gidiyorduk. Yani hiçbir viraj falan yoktu yolda. Dümdüz gidiyordum. Şimdi viraj oldu. Çok sevindim. Yani güzel oluyor virajlı. Evet, tabelaya bakalım. Samsun, Gaziantep, Antalya.
Sağdan çıkın.
Şu tabelalar şey gibi.
Sağa dönün.
Yanlış göster. Oh, ne yapıyorsun ya? Yavaş tabelalar yanlış gösteriyor galiba. Yani onu düzeltmeleri lazım. Bir de sinyaller dönüşte kapanmıyor. Onları da düzeltseler çok iyi olur.
Varış noktasına ulaştınız.
Metan.
İyiyim abi, sağ ol, sen ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, şu Antalya Büyükşehir Belediyesi. Çok güzel olmuş.
Ya bayağı bir
Şu şöyle. Gösteremem. Türk bayrağımız çok güzel olmuş oraya. Çok sevdim ben gelen günler. Antalya'ya hoş geldiniz. Welcome to Antalya. Çok güzel. Şöyle. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haftada bazıları konuşuyor. Bunları lütfen.
Makinenin kendinden mi yoksa giderden?